Merhaba arkadaşlar, ben Alpay Uğurel. <clears throat> Size hmm, bir madeni eski Türk parasıyla madeni bir de bardakla bir sihir illüzyon yapacağım. Gereken bir kalem, bir para, bir bardak. Şimdi bu kalemle herhangi bir çizgi falan şöyle karalıyoruz. Şöyle kameralara doğru göstereyim. Şöyle görülebilirse. Gördüğünüz gibi karalanmış halde. Parlaklıktan görülmüyor. Şöyle gösterelim. Üstü karalanmış. Şimdi ben e, e, kollarımı sıvayım. Elimde bundan başka para e, gördüğünüz gibi yok. Şimdi ben bu parayı şöyle gösterelim. Şöyle yapalım. Şu elime koyuyorum. Ondan sonra cama şöyle gösterelim. Şu elimde. Bardağımızı da elimize alıyoruz. Şimdi içine şey yapacağız. Bir, iki ve şöyle madeni paramız elimizde.